Geldik 3. sorumuza. Verilenlere göre taralı alan kaçtır diye sormuşuz. Öncelikli olarak her ikisi de 90 olduğuna göre bu ikisi birbirine paraleldir. Dolayısıyla burada şu uzunluğa x demek suretiyle temel benzerlik yaparsak 9'un x'e olan oranı eşittir tamamı 15'in 10'a olan oranı. Hemen içler dışlar çarpımı yaparsak 90 eşittir 15x. Her iki tarafı 15'e bölersek aradığımız x yanıtı buradan 6 olarak bulunur. Şimdi arkadaşlar burası 6 ise burada bir yamuk var ama daha yamuk konusuna gelmediğimiz için üçgenden gidelim. Büyük dik üçgenin alanı bulalım. 10 çarpı buranın tamamı kaç? 15 bölü 2. Şu an tamamını buldum arkadaşlar. 75. Şu anda tamamından taralı olmayan şurayı çıkartacağım. Bu da bir dik üçgen. 6 ile 9'u çarpıp 2'ye böleceğim. Sadeleştirirsem buradan ne kaldı arkadaşlar? 27. Yani üçgenimin tamamı 75. Taralı olmayan kısım 27. Çıkarttığımız takdirde buradan ne kalacak arkadaşlar? 48 kalmış olacak.